Merhaba sevgili koçlar ve koç etkililer, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için gerçekleştirdiğim Eylül ayı genel açılımı ile yine birlikteyiz. Bu arada son zamanlarda çok fazla unuttuğumu fark ettim hatırlatmalarda bulunmayı. Özellikle yeni abone olan ve videoya ilk defa göz atan arkadaşlar için ufak bir hatırlatmada bulunmak istiyorum izninizle. Yorumları yükselen güneş, ay ve Venüs yerleşimlerinize göre dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Yükselen dereceniz hakkında net bilgiye sahipseniz ve yükselen dereceniz 5 dereceyi geçmiyor ise o zaman bir önceki burcunda yorumunu mutlaka dikkate almanızı tavsiye ediyorum. Özellikle yükselen koçsanız yani balık burcunun yorumunda yine dinlemenizde fayda var demek istiyorum. Kendimle ilgili de ve küçük bir şey eklemek istiyorum arkadaşlar. <laughs> Nazar boncuğunu görmüşsünüzdür ve son zamanlarda çektiğim videolarda sürekli ses sorunu ve boğaz sıkıntısı çektiğimi de anlamışsınızdır. Özellikle dikkatli izleyiciler bunun farkındalığını yaşamıştır diye düşünüyorum. Tabii herkes iyi niyetle göz atmıyor videolarımıza. Burada yani ne diyeyim, bir maşallahınızı, hayır duanızı <laughs> eksik etmeyin demek istiyorum. Kem göz atan, nazar eden kötü enerjili kişilere de attıkları kötü enerjiler kendilerine dönsün. Bunda da başka diyeceğim bir şey yok. Allah büyük yani. Fazla da lafı uzatmayalım. Hemen de genel açılımınıza ve gelen kartlarınıza göz atalım istiyorum. Bayağı bir mesajlar var çünkü. Şimdi ilk dikkatimi çeken mesaj arkadaşlar. Daha doğrusu sevgili koçlar ve koç etkililer. <laughs> Aşk ve birliktelikler anlamında, hatta evlilik telaşında olanlarda da bir huzursuz eden gelişmeler, beklenmedik aksilikler, huzursuzluklar söz konusu olabilir gibi görünüyor. Bu hepinize farklılık gösterebilir. Maddiyatla mal mülk nedenli olabilir. Ya da düğün, nişan ya da sosyal bir organizasyonla alakalı sorunlar yaşayabilirsiniz. İletişim sorunları, problemleri ortaya çıkabilir. Huzursuzluk yaratan kişilerle muhatap olmak zorunda kalabilirsiniz yakın çevrenizde bu telaş içinde. Ya da yaptığınız organizasyonda yine böyle bir gerilim ve huzursuzluk olayı söz konusu olabilir görünüyor.
Yine aşk gündemleriyle alakalı bir tanışma, buluşma durumu söz konusu olabilir kimilerinizde. Bununla ilgili bir heyecan ve telaş hissedeceğiniz görülüyor. Yine böyle sosyal ortamlarda yeni aşklar, kuracağınız iletişimler vesilesiyle ortaya çıkabilir. Bunu da yine ekleyelim. Yine evlilik teklifi telaşında olan kişiler de var. Onların da telaşı ve heyecanı, hatta <laughs> gerilimi söz konusu. Evet demiştim az önce ama yine eklemek isterim. Kutlama, sosyal ortam ve düğünler, nişanlar gibi kalabalık içinde dediğim gibi aşk hayatınızla ilgili bir tanışma, hoşlantı durumunun siz farkında olmasanız bile karşı tarafla böyle bir olayın gelişmesi ve ileriki zamanlarda sizinle bir iletişim kurması bu kişinin söz konusu olacaktır. Şimdi ayın genelinde enerjiniz de gayet yerinde görünüyor. Hatta sizi mutlu edecek doğru kararlar, yatırımlar, seçimlerde bulunmanız da çok mümkün. İş arayışında olanların başarı sağlaması söz konusu olabilir. Burada gerçekten şanslı bir dönem vurgusu net olarak veriliyor. Özellikle bu yaz sonu ve bahar aralığı sizi gerçekten mutlu edecek birçok şey yaşayabilirsiniz. Hedefler, iş, aşk, başarı, yani maddi manevi anlamda gerçekten birçok istediğiniz şeyi gerçekleştirme fırsatı, şansı yakalamanız çok büyük olasılık. Bu da gerçekten yani şans kapınız <laughs> sonuna kadar açılmış. Yani bu durumu lütfen iyi değerlendirin sevgili koçlar ve koç etkililer. Yine kimilerinizin güzellik, saç, bakım, giyim, kuşam anlamında da ya da takı ya da belirli başlı ne bileyim dışarıya karşı itibarınızı güçlendirecek yatırımlar, alışverişler gibi şeylerle daha fazla haşır neşir olabilirsiniz. Daha fazla harcamalarda ve girişimlerde de bulunabilirsiniz. Yani genel anlamda bu konulara Harcamalar, ilgi, alaka ve enerji eğilimi söz konusu demek istiyorum. İlişkiler konusunda çok birden fazla farklı mesaj var arkadaşlar. Kusura bakmayın, dilim sürçtü. Şimdi birincisi, evliliği olanlarda aile planlaması ve bununla ilgili bazı kararsızlıklar ya da zorluk yaşama ve hatta aile büyüklerinden de özellikle dişil enerjilerden de baskı enerjisi belirmiş. Böyle bir durum içinde kendinizi bulabilirsiniz bu ay genelinde. Yine kimilerinizin de partneri, belki yıl dönümünüz, belki doğum gününüz vesaire gibi bir kutlama, paylaşım beklediğiniz bir konuda unutkanlık yaşayabilir görünüyor. Yine bir grup özellikle eril ve evli koç etkililerinde maalesef tamamen nefsi duygularına yenilip hayatındaki kişiye bir ihanet eğilimi göstermesi söz konusu. Yani bir aldatma olayı maalesef yaşanabilir görünüyor. Bunun haricinde evlilik düşüncesi içinde olanlarda veya genel anlamda ailesiyle ilgili zaten en azından bir süredir bazı konularda özellikle ailedeki dişil enerjilerle, yani kadınlarla, kız kardeşlerle, ablalarla, ne bileyim var olan sorunlar yaşayanların da yine bazı uyum sorunları, huzursuzluklar, kararlarına müdahale görmeleri, yine bu kişilerin sizlere zorluk çıkarması, dayatma gibi durumlar içinde kendinizi bulmanız söz konusu olabilir görünüyor arkadaşlar. Özellikle burada anne ile olan ilişki bağınız kötü ve zorlayıcı enerjide olabilir. Yani inat ettiği, acımasız davrandığı ve çıkarlarına odaklı davranışları söz konusu olabilir bu kişinin. Yani burada dikkat çeken şey sizin özellikle bağınızı koparmaya çalıştığınız veriliyor bu kişilerle. Yani belki kimilerinizde de hatta bu kopuşu tetikleyen ailede bir kayıp olayı yakın diyebileceğimiz bir süreçte yaşanmış olabilir. Belki bir süre sular durulmuştur. Ama maalesef durumlar son zamanlarda tekrar hortlamış ve gitgide de ister istemez sorun artışı yaşatıyor olabilir sizlere. İş veya maddi konularla ilgili zaten var olan sıkıntıları da yaşıyorsanız yani ister istemez maalesef katlanmak zorunda kalıyor olabilirsiniz bu aile üyelerine. Bunu da yine eklemek isterim. İş hayatınızla ilgili de bazı uyarı veren durumlar var. Lütfen, lütfen Eylül ayı genelinde bunları dikkate alın arkadaşlar. Burada sizden gerçek niyetini saklayan sahte yüzlerin ve onların manipülasyonlarına maruz kalma ihtimali söz konusu olabilir görünüyor. Bu kişiler arkanızdan iş çeviriyorlar. Yalnız şöyle bir durum veriyor kartlar. Belirli bir rütbeye ve yükselişe, kalıcılığa ulaşmanızı istemiyor bu kişiler. Yani daha fazla kazanmanız da, rütbenizin artmasını da istemiyor bunlar. Ama yüzünüze karşı, hatta yani genel anlamda iş arkadaşlarınız arasında da size karşı ikna edici konuşmalarda destekleyici bir tutum sergilemeleri de söz konusu. Yani aslında ayak kaydırma oyunlarını bu şekilde kamufle ediyorlar diyebiliriz. Bu size karşı olan bir tutum ya da yürüttüğünüz bir projeye karşı olan bir düşmanlık durumunda içeriyor. Hatta bu kişiler sizinle, yani ayağınızı kaydırmak adına sizin hakkınızda veya projeniz, yürüttüğünüz işler hakkında gizli bilgi edinme, sırlarınızı öğrenme girişiminde olabilirler. Yani burada yoğun bir çaba harcayacakları görülüyor bu kişilerin. Yine bir grup içinde bu kişilerin başınıza yasal bir sorun açma ihtimalleri söz konusu olabilir. Bu anlamda da lütfen dikkatli olun. Maddiyatla ilgili bazı konularda kararsızlıklar yaşayacağınız görülüyor.
Yani bazı girişimlerde bulunma isteğiniz biraz sekteye uğrayabilir. Ya da kararsızlık çektiğiniz için gecikmelerden dolayı da pişmanlık yaşayabilirsiniz. Bir yerden size ulaşması gereken bir para ya da kazanç durumu ile ilgili bazı engeller görülüyor ayrıca. Yani bunlar genel anlamda sigorta, yasal kararlar, kurumlar, miras gibi ya da size belki yadigar kalan şeylerle alakalı durumlar olabilir. Bununla ilgili bir çözülüm yaşamanız da söz konusu olacak görünüyor yakın süreçte. Yine başta da aslında gündem olmuştu ama yine ayrıca dikkatimi çektiği için belirtmek istiyorum. Yine sosyal organizasyon, düğün, nişan gibi, kutlama gibi konularda karar alırken de zorluk çekme durumunuz veriliyor. Maddiyat olarak size getirisi olacak sanatsal anlamda bir ortaklık, iş projesi yürütmeniz de bir sanatçı arkadaşınızla belki söz konusu olabilir. Bir organizasyon için ya da bir iş projesi için bir araya gelmeniz söz konusu olabilir. Özellikle sanatçı arkadaşlarda ya da bu alanla ilgi duyan ve iş yapan arkadaşlarda. Yine bir grup koç etkililerde de kendisini seven, ilgi duyan ve sanatla uğraşan bir kişinin ona aşık olduğu mesajını veriyor. Kimin alması gereken bir mesaj bu bilmiyorum ama kolektifte yansıdığı için belirtmek istiyorum. Bu kişi sizi seven bir kişi olarak yansımış buraya. Bunu da yine eklemek istiyorum. Eylül ayı için ayrıca sizler için çektiğim bir mesaj kartı var arkadaşlar. Bu kart size iyi düşün ve her şey iyi olsun. Kararsızlık çektiğin ve gelecekle ilgili tasalandığın anlarda mutlu anılarını, büyük ve küçük sana mutluluk katan başarılarını hatırla mesajı veriyor. Bu motivasyon mesajı oldu. Yani dikkate almanızı ay genelinde tavsiye ederim. Bir de sağlık konusuna göz atmak istiyorum. Burada özellikle Sağlıksız beslenme, vitamin eksikliklerinden kaynaklı ruhen ve bedenen ve enerji anlamında da bazı olumsuz etkiler almanız söz konusu olabilir. Bunlar kendini artık dışa vurabilir arkadaşlar, bu etkiler. Yani bilmiyorum, belki cilt sorunu olarak yapar veya halsizlik, dediğim gibi ruhen enerji anlamında hissettiğiniz bir durum da olabilir ya da huzursuzluk enerjisi de verebilir yine. Ayrıca enfeksiyon, gıda zehirlenmesi, mide bağırsak sorunları gibi durumlarla karşılaşabilirsiniz. Burada hijyene dikkat diyor kartlarınız. Yediğiniz içtiğiniz şeylere ve yerlere lütfen hijyenik olması konusunda dikkat edin. Muhtemel sorunlar ya da sağlık sıkıntıları genel anlamda kolektifte Eylül ayı genelinde apandist, bağırsak krampları, diyabet, egzama, el parmak kırıkları dedim. <laughs> El parmak kırıkları veya rahatsızlıkları, yine tırnaklarda ilgili sıkıntılar, alt sırt bölgesinde sinirsel bazı rahatsızlıklar, dalak sorunları, rahim rahatsızlıkları söz konusu olabilir. Potasyum ihtiyacınız artabilir. Bağırsaklarda yine parazit, solucan gibi olmaması gereken bazı şeyler sıkıntı yaratabilir. Tendonlar, damarlar, dolaşım sistemi, böbrekler, mesane, arterlerle ilgili de yine sıkıntılar söz konusu olabilir. Denge sorunu yaşayabilirsiniz. Güzellik ciltle ilgili de yine sıkıntılar söz konusu olabilir. Yani burada takıntı yapmamaya lütfen dikkat edin. Bir de sağlık için diyet yapma ihtiyacı ya da bu anlamda bir girişim, sporsal olarak fiziksel anlamda bir aktivitede bulunma ihtiyacınız da söz konusu olabilir yine. Diş, ağız sağlığı da temizliği de yine dikkat çekiyor. Bunu da yine belirtmek isterim arkadaşlar. Aşk anlamında birkaç kere hem evli hem evli olmayanlarda mesajlar vardı. Ama ilişki konusunu ayrıca farklı bir videoda değerlendireceğim, ilişkisi olan ve olmayanların durumunu. Bir dahaki ayın enerjisinde veya ilişkisi olan ve olmayanların videosunda tekrar görüşmek üzere diyorum sevgili koçlar ve koç etkililer. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.